Şu anda en son çıkan Mercedes Vito'nun içindeyim. Şimdilik sesli komut sistemini deneyeceğiz sizlerle beraber. Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Yardım.
Çeşitli fonksiyonları kolay ve sezgisel bir şekilde kumanda etme konusunda size yardımcı olabilirim. Burada birkaç örnek bulabilirsiniz.
Burada fonksiyonları görüyorsunuz.
Tekrarlar mısınız?
Bir şey dediğimi zannetti.
Sizin için ne yapabilirim?
Yardım.
Çeşitli fonksiyonları kolay ve sezgisel bir şekilde kumanda etme konusunda size yardımcı olabilirim. Burada birkaç örnek bulabilirsiniz. Denemek ister misiniz? Takıldığınız yerlerde yardım komutunu vererek size ilgili konu hakkında yardımcı olmamı sağlayabilirsiniz.
Yani şöyle abi, okulların projesinde şu anda sıkıntı var. Okul taşıtı getiremiyoruz. Sadece personel 15 kişi gidiyor. Bunda da 3713 liste fiyatı var.
Ne yapmak
Krediyle alacaksanız 3540, peşin alacaksanız 3440'a kadar yardımcı olabiliyorum fiyatta.
Sesli komut özelliğimiz bu şekildeydi.
540 bin kredili, 3 milyon 400.
Böyle şu anda araba internete bağlı olmadığı için şu anda fazla bir fonksiyonları gösteremiyorum. O yüzden sadece yardım komutuyla seslenebiliyoruz şu anda sevgili Mercedesçiğimize. Bu video bu şekildeydi.